Arkadaşlar benim TikTok kanalım var. Defne bir iki üç Defne iki. Bu arada oradan girip videolarımı izlemeyi unutmayın. Videoları beğendiyseniz ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bakın. Tek başıma bir gün bundan e, oynayacağım. Sizin için bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Ama yanımda bir arkadaş olmak lazım ama artık bulacağız bir arkadaş. Şu anda gösteriyorum. Biz buradan gideceğiz. Ya Mersin'e ya da Armutlu'ya taşınacağız arkadaşlar. Durum bir. Arkamda ne var sizce? Konuşken bir kuş. Aa, göremiyorsunuz. Ben gösteremiyorum. Heh. Fıstık. Konuşuyor böyle istediği zaman. Şarkı açınca böyle e, oynuyor oynuyor. Bak böyle yapıyor arkadaşlar. Bu arada Kuzey Yazı'nı izlemeyi unutmayın. Sizlerle bugün cumartesi cumartesi akşamı yirmi dokuz programıyla sizlerle karşınızda. Ay şey yirmi dokuz bölümüyle sizlerle karşınızda. Onların da bu arada TikTok'u var. Sizleri çok seviyorum. Ne diyebilirim? Bakın bir de panomuzu yapıştırdık, size göstereyim. Siz şu an görüyorsunuz. Buradan taşınıyoruz ama şimdi değil, daha evi satamadık. Üzücü bir durumla karşınızdayız. Fıstık. Biz burada arkadaşlar Survivor dün oynuyorduk ama video çekmemiştik. Artık taşları alıp çekmişler. Arabalar yani illa da geçecek. Bakın. Bak dur, bakabiliyor musunuz? Yok, görmüyorsunuz. Görüyorsanız söyleyin. Oradaki arabaların yüzünden. İnsanlar neden hep hep arabalarını oraya park ediyor? İşte ben bundan siniyorum. Hem arkadaşlar ben buradan gitmek istiyorum. Nedense çünkü hep hep sokakta erkekler, erkekler, serseriler. Ondan. Şu an size Kuzey Yıldızı'nı göstereyim. Sesini kısmışız. İsterseniz şarkı açıp eğlenebiliriz.